Evet arkadaşlar, şimdi çok önemli bir konuyla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Bir haftadan beri MASAK'ın suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesiyle ilgili çok önemli ve zorunlu olarak da uygulanması gereken bir kanunu İzmir Odası Sayın Mali Müşavirler Başkanımız Sayın Mehmet Kuzu'dan bilgi almak istiyorum. Kendisinden bilgisini rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim Saliye Hanım. Sevgili meslektaşlarım, değerli vatandaşlarım, yedi Şubat iki bin on üç yılında altı bin dört yüz on beş sayılı yasayla hayatımıza giren terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun ile diğer e, düzenlemeler e, bugünkü, yani geçen hafta yayınlanan MASAK duyurusunun mali müşavirlerin ofislerine asması ile ilgili yükümlülüğü getirdi. Burada ne demek istiyor? Kendi adına e, mükellefiyetini açıp başkası hesabına hareket edenler varsa bunların suç işledikleri, terörizmin finansmanı, kara paranın aklanması ile ilgili bunların özellikle de e, ilgili kurumlara, yani MASAK'a e, bildirilmesiyle ilgili e, bir duyuru. Dolayısıyla bu konuyla ilgili e, eğer finansmanı başka birisi yapıyorsa meslek mensuplarımızın ve vatandaşlarımızın bunu MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurumu'na bildirmeleri gerekiyor. Buradaki durum nedir? Ee, bir örnek verecek olursak, mükellef benim ama benim yaptığım işle ilgili finansmanı bir başka bir birisi, perde arkasında başkası yapıyorsa bu kendi adıma hareket ediyorum ama başkası hesabına çalışıyorum demektir. Bu da bir mali suçtur. Kara paranın aklanması, terörün finansmanı kapsamına girmektedir ve böyle durumların mutlaka MASAK'a ihbar edilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir durum içerisinde suç işleyenlerin müeyyideleri nedir diye soracak olursak, beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı kanun on beşinci maddesine göre altı aydan bir yıla kadar hapis cezası, beş bin güne kadar da adli para cezası ile karşı karşıya kalabileceklerdir. İzmir Mali Müşavirler Odası olarak bu duyuruyu üyelerimize sunmak üzere en yakın zamanda kendilerine takdim edeceğiz. Biz bu konuyla ilgili gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Meslektaşlarımızın yanındayız. Bu konu çok önemli konu ülkemiz için, mesleğimiz için, meslektaşlarımız için. Burada sayılan bazı meslek dalları var. O sayılı meslek dallarının içerisinde